Herkese merhaba, ben AliveinGames.com'dan Evrim. Bugün size Knight Age Online'ın ilk bakışını çekeceğim. Oyun anime tarzında bir MMORPG oyunu. Ben bir karakter yarattım. Karakterler böyle karikatürize edilmiş gibi. Kafalar böyle kocaman, ayaklar ufacık. Acayip böyle tipleri var. Ben create karakter diyerek yeni bir karakter yaratacağım. 4 farklı karakter var. Şöyle göstereyim. Bu zaten hepten ayakları minicik böyle üçgen olmuş artık. Acayip bir şey. Warrior. Ama bunu da seçebilirim. Güzel bir şeye benziyor. Ama yakından bir şey düşünüyorum. Neyse, bundan geriye geleyim ben. Archer. Güzel işlenmiş oyunda. Böyle yaylar falan çok güzel. Zaten şu yandan da videoyu izliyoruz. Ama tabii çok izleyemiyoruz. Mage. Bu da çok tatlış olmuş. Anam. Geri gelelim. Knight Age bir karakter deneme şansım oldu. Güzel bir oyun. Yani gerçekten güzel bir oyun. Şu Knight'ı deneyeceğim ben bu seferlik. Hani güzel bir oyun olduğunu nereden çıkardım? Hani büyük yaştakilere hani pek hitap etmese bile küçük yaştaki oyunculara çok hani güzel gidebilecek bir oyun. Çünkü grafikler hem çok güzel hem çok canlı. Zaten oyuna girince göreceksiniz. Çok konuşmama gerek yok. Çok canlı ve çok güzel grafikleri var. Ay. Ha, şöyle dolaşayım. Armor falan çizimleri de çok güzel. Kıyafet çizimleri de çok güzel. Şöyle siyah at alayım. Evet. Pupa. Pupa sistemi oyunda, bunu da var zaten, anlatacağım. 20 çeşit pupa var. Bu pupaları geliştirebiliyoruz. Yani bunların üzerinde özelleştirebiliyoruz. Bunlar hani oyuna büyük katkı eden petler. Bineğimizin haricinde bu şekil pupalarımız var. Ben daha hiç pupa mupa çıkarmadım. Burada pupa seçiyoruz ama ben daha hiç pupa mupa çıkarmadım. Onu söyleyeyim. Pupa mupa diye pupa mupa çıkarmadım. Söyleyemiyorum ya. Pupa mupa. Neyse. Enter diyerek oyuna bir giriş yapalım. Skip diyerek şu tutorial'ı geçelim. Çünkü tutorial'ı yaptım. Çok basit bir işlem var ama yeni bir MMORPG oynayacak olanlar yine de tutorial modunu tamamlayabilir. Ben tamamlamayacağım. Gördüğünüz gibi grafikler çok güzel. Çizimler gerçekten çok hoş. Şu anda PvP alanında değilmişim. Onu da bir dipnot olarak geçti. Bir de PvP alanında olsaydım bir level adam bir geliyor küt koyuyor kafaya falan. Dede. Ne anlatıyorsun dede?
<clears throat> Pupa sistemi çok iyi oyundaki. Ha, Snow Baby var arkamda. Ya sen dönmeyecektin, sadece kamera dönecektin. Oh, kendime kalkan bastım. Oh yeah. Çok güzel. Oynanış çok hoş. Ha, Gangnam Style. <laughs> Gangnam Style. Arkadaş var ya, bu karakter isimlerine nasıl yansıyor ya? Hiç böyle sosyal hayattan kopsan, haber falan okumasan, video izlemesen karakter isimlerinden şeyi takip edersin yani. Sosyal paylaşım sitelerini takip edebilirsin. Hemen böyle vuruyor. Bir ara oğlum bak git. Bütün karakterler oğlum bak git, kızım bak git. Konuşayım seninle. Ben buna çıkacağım ya. Bu neymiş? Evet, şurada birkaç yaratık keselim. Ha, speak the with captain diyor. Şununla bir konuşayım ben. Tamam. Tamam, bunu da kabul ettim. Yeni bir quest aldım. Şimdi devam edeceğim. Büyük ihtimal artık bir iki yaratık kestirirler bana. Aa, yumurta taşıyor. Tutayım abla. Tutayım mı ucundan? Evet, birisi geliyor kapşonlu. Selamünaleyküm. Şunu bir dalalım artık da bir. Oo. Petim bir yandan vuruyor, ben bir yandan vuruyorum. Gayet iyi. Ha, bunlardan toplayacakmışız da. Buraya gireyim mi? Ulan keşke girmeseydim. Ne kadar meraklı bir insan. Ha, burada da kesebilirim.
Ha, tavşanıma vuracak adamı koştururum valla. Evet, biraz daha toplayayım. Bu arada arayüzden bahsedeyim. Vay, evet, petimin burada ayarlarını yapıyorum. Agresif yaptım, sağa sola saldırmaya başladı. Lan bir dur lan. Aslında peti böyle biraz güçlendiğinde, peti agresife bıraktığınız zaman büyük ihtimal böyle sağa sola saldıracaktır. Ölene kadar size exp gelir. Tabi o da iyi bir taktik yani. 5 dakikada bir bakarsınız. Daha oyuna yeni başladın işte böyle. Yani Türk zekası dedikleri gibi harbiden böyle full kaçamaklara çalışıyor. Üşengeçliğe çalışıyor. Zaten çoğu oyunda da bunu fazlasıyla gördüm. Atak direkt petimin saldırma şeyi. Standby durmasını sağlıyor. Mesela standby dediğimde beni takip etmiyor. Öyle duruyor saf saf. Acıdım lan, gel gel. Gel. Come back dediğinizde geri dönüyor. Come with me. Şöyle alan şey zannettim bunu. Bup. Oğlum ne kadar katı bir ses var. Şu tarafa geçelim. Looting, toplama, takas yollama, partiye alma. Karakterime buradan bakabiliyorum. Bir level atlasam da acaba vay. Tabi bunlara da bakabiliyorum. Ha, güzelmiş aslında. Sosyal network. Fame. Mount, Pupa. Ama pupalarımın skill'leri de var gördüğünüz gibi. Şu anda pupanın change. Oha. Direkt item mall'a bağladı. Bu kadar mı para düşkün oldunuz be? Bu kadar mı be? Come with me. Gelmiyor lan, küstün mü? Ha, geldi. Kendime kalkan basayım. Ne oldu? Vay. Ne bu? Ben de karambole basıyorum. Sayı yazıyormuş. 5, 7. Şunları silelim o zaman. 5, 7, 2, 7. Okey. Allah Allah. Yanlış bilseydim level atlamayacak mıydım? Ne oldu anlamadım ki. Evet, 2 level oldum. Ben yine karaktere bir bakayım. Herhangi bir stat puanı gelmiş mi diye. Vay, kendime title vereyim mi?
Title'ım da yok daha, hiçbir şeyim yok. Bildiğin böyle amele gibi geziyoruz. Skin falan da var ama bende onlar da yok tabii ki. İlerleyen zamanlarda oyun daha da bir renklenecek gibi bir menü var ortalıkta. Bu benim çantam. Çantayı da bu şekilde göstermiş olduk. Lan ne oluyor, zırt pırt level mı atlıyorum? Ha, bu level atladı galiba. Bir şey level attı ya ama ha. Evet, Ability Power geldi. Smash. Evet. Şöyle çekelim bire bunu. Bir tane daha yok mu? Daha yok mu puan? Evet. Skill'ler açıldıkça oyun güzelleşiyor. Hani daha farklı şeyler olabilir. Yine aslında büyük yaşa hitap edebilecek de bir oyun. Tabii karakter çizimleri biraz şey, hani çocuksu. Ama çok eğlenceli, gerçekten çok eğlenceli. Hani şu yani ortam, atmosfer çok güzel. Ki büyük ihtimal şurada görünmez duvarlar var diye tahmin ediyorum. Evet, aynen öyle. Ya da tırmanamıyor mu, ne yapıyor? Yok, görünmez duvar var. Order of the Kings. Knight. Knights'ı King diye okuyorum. Gaza gelme. Yani parti arayabilirim. Join diyelim lan. Ha. Parti arama şeyi. Bak hangi klası aradığımı da gösterebiliyorum. Zaten ki 4 tane klas var. Oyun bayağı bir basite indirgenmiş. 4 farklı klas var. Cartı curtu pek yok. H'ye bastığımda yardım açılıyor bu arada. Skill'lere baktığımda öyle pek karışık bir menü göremiyorum. Yani Knight, Mage, Archer, Warrior. Hangisiyseniz ona doğru veriyorsunuz. Tabii yine burada bir çeşitlilik var. Zaten o da olmasa harbiden oyun çekilmez bir hal alır. Ne oldu şimdi açtık da? Ha, biraz daha güçlendi herhalde anladığım kadarıyla. Vallahi hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Bir tane daha yaratık keselim şöyle. Pupa sisteminde pupaları geliştirme sistemi aslında bu oyunun çok güzel. O değerlendirilebilir. Ben tabii şu an şu level'da hiçbir şey yapamıyoruz bununla ilgili. Ama gördüğünüz gibi bir pet skill'i geldi hemen. Şuna tıklayayım şöyle. Kafa atacak şimdi. Yavrum benim be! Ne kafa atıyor? 2 çekti. Ulan iyi lan, harbiden 2 vuruşta öldürdü. Saldır oğlum. Saldır.
Archer alacaksın aslında. Harbiden eğlenceli. Petlerin güçlü olduğu oyunlar iyidir. Ki ben petleri hiç sevmem. <laughs> Petlerden gerçekten hani petim olsun hiç istemem. Ama bu pet gerçekten iyi. Ben böyle burada AFK bıraksam çarı, bu çar kasılır yani. Harbiden de kasılır. Şöyle şuraya doğru bırakıyorum. <laughs> Aslında videoyu böyle bitireceksin. Böyle bir dolaşıp geleceksin, bakacaksın 10 level falan. Ulan deneyeceğim lan bunu. Videoyu burada bitiriyorum. Ben Evrim Aydoğan. Şu oyunu hani bir kere bir deneyin. Pupa sistemini araştırın. Pupa edinin. Şu pupanın zevkine varın. Hani hiç oyun güzel olmasa bile beleşten kasılmak insana büyük bir haz veriyor böyle, ne olursa olsun. Hani beleş mezar bulsa girecek gibisinden. Bir deneyin derim. Her oyun bence denenmeye denerdir, değerdir. Bu da denenmeye değer bir oyun bence. Ki şahsen ben denedim. Normalde karakter yaratmıyorum. Hani direkt ilk bakış olarak giriyorum ama ben merak ettim. Artworkleri falan çok güzeldi. Önceden bir karakter yaratıp biraz oynadım. Şimdi de sizinle paylaştım. Pek hani ilerlemek istemedim. Biraz yeni şeylerle tanışmak istedim. Şimdi sizinle paylaştım. Bence gayet güzel bir oyun. Vaktiniz varsa Knight Age'i değerlendirebilirsiniz. Aha da level atladım. Haşırt the Blackboard. Harbiden atlanıyor yani. Ama böyle F'ye böyle basılı tutarsınız. Böyle itemları da toplarsınız. Ulan iyiymiş ha. Pet'in canı nerede acaba? Canım adı da azalmıyor. Yapıştır gitsin yani. Ben Evrim Aydan. Herkese önler diyorum. Tanıtıma burada son veriyorum.